Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah. Bugün sizlerle birlikte bana lise hakkında ve kendim hakkında öyle mi denir? Neyse, sorduğunuz soruları cevaplayacağız bu videoda. Umarım beğenerek izlersiniz. Sizleri seviyorum. Videoya geçelim. Evet, okuyorum. Cemre demiş ki ben çok çekingen biriyim. Okulda değil ama arkadaşlık kurmadan çok korkuyorum. Yani heyecanlanıyorum ve çok stres oluyorum. Bu kaygıdan nasıl kurtulurum? Cemre'cim yalnız değilsin. Gerçekten ben de arkadaşlık kurma konusunda uzman sayılamam. Fakat hani bir müddet sonra bu arkadaşlık kurma konusunda ben birazcık e, zorunlu bırakıldığım için handbol, küçüklüğümden beri hem handbola hem basketbola hem tenise hem tiyatroya gidiyorum mesela. Yani ayrı ayrı zamanlarda. E, gerçekten arkadaşlık kurmam hani böyle bir insanlar tarafından bu kadar çok şey yaptığım için kolay olur gibisinden düşünülüyor. Ama asla hani arkadaşlık bence herkes arkadaşlık kuruyorken çekinir. Böyle düşünerek git okula ve kimse birbirini tanımıyor zaten. Kimse seni de tanımıyor. Kimse başka birini de tanımıyor ve hani tanışmak için en iyi zaman o ilk gün. Yanına gidip hani merhaba falan yaparsan ya da kendi ismini söylersen gerçekten bir çekingenliğini okula gidiyorken ben sana arkanda bırakmanı tercih ediyorum. Hani öneriyorum. Kesinlikle hani arkanda bırak çekingenliğini ve şey diye düşün, hani en fazla ne olabilir ki, tanışamayız der. Sadece istemiyorum, seninle konuşmak istemiyorum der hani. Bu da tabii kötü bir şey ama hani seninle konuşmak istemiyorsa senin de onunla konuşmana gerek yok bence. Kendimi açıklayamadım galiba ama neyse, bence Cemre sen beni anladın. Hani o açıklayamıyorum kendimi bugün. Daha çok hani bu çekingenlik hakkında benimle <laughs> konuşmak istersen. Çünkü benim de böyle bir arkadaşa ihtiyacım var. Çünkü yakınımdaki hiçbir arkadaşım çekingen değil. Çok ciddiyim. Hiçbiri çekingen değil ve galiba ben de o yüzden bir süre sonra kırmaya başladım bu çekingen olmama şeyimi. Ee, o yüzden Gülşah Demirlek hesabından bana mesaj atabilirsin. Okula gidiyorken mesela konuşabiliriz falan. İstiyorsan ya da şimdiden konuşmaya başlayabiliriz. Herkes, hepiniz bana merak ettiğiniz soruları Instagram'dan da sorabilirsiniz. Birebir de konuşabiliriz. Gülşah Demirlek hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ama takip isteği atarsanız takip isteğinizi kabul edemem. YouTube'dan geldim yazmazsanız. Çünkü tanımadığım insanların takip isteğini kabul etmiyorum. Peki o zaman neden YouTube kanalı açtın? Bu da ayrı bir soru. Bu da en çok gelen sorulardan birisi. Acaba lisenin ilk günü okula formayla mı yoksa serbest mi gitmeliyiz? Sen nasıl gitmiştin? Bunu çok merak ediyordum. Cevaplarsan sevinirim. Ben lisenin ilk günü okula formayla gittim ki bütün dokuzuncu sınıflar formaylaydı arkadaşlar. Hani ilk günden göze batmaya gerek yok çünkü hani okulun geneli on, on bir, on iki serbest giyiniyor olabilir. Ama ilk günden hani sizin sınıfınızda maksimum bir kişi de sadece forma olmaz. O da daha alamamıştır hani. Bütün sınıf formalıyken sizin serbest olmanız hocalarınız hani ben serseriyim izlenimi verir bence. O yüzden okulunuzda forma varsa ilk bir hafta boyunca forma giymenizi tavsiye ediyorum size. Sonra baktınız hani herkes serbest takılıyor ve hocalar takmıyor bunu. O zaman gidin siz de serbest giyin. Yani şu an mesela ben onuncu sınıfa başlıyorken de formayla gitmiştim okula.
O yüzden formayla gidin. İlk günden göze batmayın. Özellikle bir de kıl hocalarınız varsa var ya, yanarsınız net olarak. Bütün sene, bütün dönem size takarlar. O yüzden formayla gidin. Bu kadar. Bu soruyu da netleştirdiğimize göre diğer soruya geçelim. Lisede saç boyatmak serbest mi? Bizim lisemizde <laughs> saçını isteyen boyatıyor. İster maviye boyat, ister kırmızıya boyat, ister pembeye boyat. Yani rengarenk boyatanlar var, yeşile boyatanlar var. Bir böyle sade kalan insan benim <laughs> galiba. İşte bir sürü renge boyatan insanlar var ve bizim okul bir ara full kızıldı yani. Herkes kızıl takılıyordu. Kendimi böyle çok şey hissediyordum. Çirkin ördek yavrusu gibi. Yani serbest. Aslında bizim okulda serbest. Sizin okulda bilmiyorum ve hani buna takan hocalar olmuyor. Şey demiyorlar hani saçını niye boyattın diyen bir hoca olacağını zannetmiyorum sana karşı. Ama demezler ya. Hocalar daha çok, kızlar da makyaja takıyorlar arkadaşlar. Ben de şu anda makyaja çok takık gibi duruyorum size verdiğim izlenimlerden. Ama yani makyaja takarlar genel olarak. O yüzden saçlarınızı boyamanızda bir sorun yok bence. Ama yine diyorum ki ilk haftadan, ilk günden boyamayın boyalı değilse saçınız. Sonradan boyarsınız. Sınıftaki tüm kişiler olarak WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp sınıf grubu falan açılıyor mu? Evet açılıyor. Zaten ilk günden sınıf öğretmeninizin size dediği şey bu oluyor. Yani birisi yönetici olsun ve sınıf grubunu açsın diyor. Ben sınıf grubuna eklenmeyi unutmuş muydum? Biri beni sınıf grubuna eklememişti. Bütün sınıf açılmış grup ve ben yokum. Ve hani ben çekingen bir insandım o zamanlar. Yöneticiye gidip de hani şey demeye de utanıyorum. O zaman Enes miydi yönetici, Eda mıydı bilmiyorum işte. Eklenmemiştim ve çok şey olmuştum. Böyle ezilip büzülüp istemiştim beni de ekler misiniz diye. Eklenmezseniz kesinlikle o yöneticiyi bulup ona beni ekler misiniz diye söyleyin. Çünkü hani sınıfın başında eklenmezseniz o gruba bir sürü şey kaçırırsınız. Orada önemli şeyler konuşuluyor. Ödevler, işte ödev cevapları, sınavlar falan. O gruba mutlaka girin. Mutlaka girin. Mutlaka mutlaka girin. Lütfen girin o gruba <laughs> arkadaşlar. Çünkü dönem boyunca, yıl boyunca her şey o grupta konuşuluyor. İşte neyin ne zaman olduğu, fotoğraf çekimi var, ne zaman olduğu, ne ne zaman. O gruba girin kısaca. Yaptığın en çılgınca şey neydi diye sormuş birisi. Ee, lisede mi yoksa normal olarak mı? Lisede ise okuldan kaçmak. Gerçekten çok güzel bir anısı var. Bunu anlatmalı mıyım bilmiyorum. Umarım izlemiyordur hocalarım bunu. Bir müdür yardımcısının dersindeydi galiba ve hani o şeyimiz bizim sosyal etkinlik. dokuzuncu sınıfta sosyal etkinlik diye bir dersiniz olacak ve full boş geçiyor o ders. Yani iki ders boyunca boş oluyorsunuz genel olarak. Bütün okullarda öyle yani benim bildiğim kadarıyla. Hani hocamız da gelmemişti. Başımızda duran da yok. Hep öyle olur zaten. Bomboş oluyor. Ondan sonra biz de böyle bir tane kaçma yeri öğrenmiştik. Kaçma yeri öğrenmiştik ve o zaman hani yaz böyle bitiyor artık okul ve çılgınca bir şeyler yapmak istiyoruz. Ve o kaçma yeri de bizim beden eğitimi salonuna çok yakın. Ve beden eğitimi salonunda da benim antrenörüm var. <laughs> Handball için antrenörüm. Hani beni yakalarsa hiç hoş durumlar olmaz. Ama yine en cesaretli ben.
Gözcülük yaptım ilk başta. Arkamda da e, üç kişi var. Sıla, Zeynep, Melisa isimlerinizi verdim. Ben yanarsam siz de yanın. <laughs> Ondan sonra biz böyle o kadar yakın ki yani hoca kafasını çıkarsa görür bizi kaçtığımızı. Çimenlik bir alan var. Böyle demirden atlayıp o çimenlik alandan geçip sonra dikenli tellerin içinden geçiyoruz. Böyle orada bir boşluk var. Ondan sonra yerlerde işte ben böyle hafiften büküle büküle gittim, koştum. Ben koşmaya başlayınca herkes de benim arkamdan koştu. Ve kaçtık. Sonra gidip Aşk Vesel'de bir şeyler falan yedik. Yani bizim oturma alanında bir şeyler yedik. Sonra da evlere dağıldık. Çok saçma, gereksiz ve action'lı ve en çılgınca şeylerden birisi bu olabilir. Aklıma şu an bu geldi lise olarak. Yaptığım en çılgınca şeyin okuldan kaçmak olması peki. Aşırı sıkıcı bir hayat mı yaşıyorum yoksa? Hangi şehirdesin demiş birisi. İzmir'deyim arkadaşlar. Doğduğumdan beri İzmirliyim, İzmir'deyim. Eğer okula servisle gideceksek bunun hakkında bilgi verir misin? Okula servisle gidecekseniz, yani ben servisle gitmiyorum. Beni ya babam bırakıyor ya da dolmuşla gidiyorum ki hani bence en iyisi bu. Ben açıkçası servis falan istemem. Çünkü mecbur bırakılıyorsunuz, atıyorum hani şu saatte ineceksin, şu saatte geleceksin. Benim hani hangi saatte inip hangi saatte okuldan çıkacağım belli olmadığı için ben açıkçası servis kullanmanızı önermiyorum. Hani dolmuşla gidip gelecek yaşa gelmişsinizdir zaten liseye gidiyorsanız. Bence dolmuş kullanın ama servisle gidiyorsanız da iyice araştırmanız gerekiyor. Hani iyi olan firmayı, iyi olan, hiç servis kullanmadığım için bunu açıklayamıyorum. İyi olan şeyi bulmanız lazım. Ve hani nasıl desem, zaten okulun servisi oluyor galiba. Bizim okulun öyleydi. Okulun servisleri oluyor. Okulla da konuşabilirsiniz servis konusunda. Ama ilk günden servis olmaz büyük ihtimalle. Yani siz okulun servisiyle gidin bence. Okulla konuşun bunu okula gidince. Ben sizin okulunuzu bilmediğim için bizim okuldan birisi olsaydın anlatırdım ama senin okulunu bilmiyorum. Sen okuluna gidince okuluna konuş. İlk günden servisle gitmen gerekmiyorsa, ki bence ilk günden servisle gitmek gerekmez yani. Telefon mevzusu nasıl oluyor? İzin var mı ya da arama yapılıyor mu? Sen götürüyor musun? Gibi gibi. Ee, okulda çekilmiş vloglarım olduğuna göre <laughs> götürüyorum. Okulda çok fazla da vlog çekiyorum o telefonla. Yakalanacağım yakında bir gün falan. Ya yasak değil. Bizim dokuzuncu sınıftayken yasaktı fakat bu yasak sadece dokuzlara işliyordu. Hani anlamsız bir şekilde. O zaman M E P bir tane işte kural çıkarmıştı. Yasak denmişti ve bizim okula böyle şey yapılmış. Dolaplar yapılmıştı. Derse giriyorken o dolaplara koyuyorduk. Hani derse giriyorken de değil. Okula geldiğimiz zaman o dolaba koyuyorduk telefonları. Sonra okuldan çıkıyorken geri alıyorduk. Hani bunun ne anlamı var değil mi? Sonra bunu düşündü okul, taşındı. Böyle bir yasağın gerekmediğine karar verdiler onuncu sınıfta. Sadece mesela hani hocalarımızın kuralları vardı. Matematik hocası mesela çok katıydı bu konuda. Soner Hoca. Dolaba koydurtuyordu. Ders bitiminde alıyordunuz. Diğer hocalar pek umursamıyordu.
Ama hani bizim okulda yasak yoktu ve çoğu okulun telefon taktığını düşünmüyorum bu konuda. Ama bazıları gerçekten çok fazla takıyor. Derste kesinlikle telefon oynamayın, yasak olsun olmasın. Disiplin suçu net olarak. Derste telefon çıkarmayın canınıza susamadıysanız. Eğer okulunuzda yasaksa görürlerse alırlar ve veliniz bir kağıt imzalamadan siz o telefonu ne kadar yalvarırsanız yalvarın geri alamazsınız. Yasak dendiyse size ilk gün götürmeyin. Götürecekseniz de mazeretinizi bildirip müdür yardımcısına bırakın. Yani çok önemli bir şey varsa. Her videoda ben saçlarım çok çirkin demiştim. Saçların gayet güzel abla, lütfen daha çok tavsiye videosu gelsin demiş birisi. Öpüyorum seni, teşekkür ederim. Gelecek eğer isterseniz. Şimdi birazcık kendim hakkında sorulara geçeceğim ki daha var galiba lise hakkında sorular ama birazcık kendim hakkında soru cevaplayacağım. Ailenin en çok baskı yaptığı konu ne? Ben bu soruyu görünce anneme dedim ki sen dedim bana neyle ilgili baskı yapıyorsun dedim, babamla birlikte dedim. Her şeyi sıraladım. Dedi ki yo biz sana ne dedi baskısı yapıyoruz dedi, hiçbir baskı yok dedi. Aslında birazcık haklılar yani, ben birazcık e, arkadaşlık konusunda serbestim. YouTube falan konusunda, hani sosyal medya konusunda tamamen serbestim. Ama babamın net olarak net olarak yaptığı baskı sevgili mevzusu arkadaşlar. Hani sürekli bir insanın babası kızım öncelikle işini kur, ondan sonra sevgilin olsun der mi? Bak ben işimi kurarsam netim bu konuda. Evlenemem yani, netim bu konuda. Sevgilim de olmaz. Kesinlikle hiç sevgilim olmadan öleceğim gibime falan geliyor. Babam en çok sevgili konusunda baskı yapıyor bana. Evet hani sevgilim olsa falan ne yapar bilmiyorum hani. Bayağı bir kızabilir. <laughs> Gerçi ben onu ayakta uyuturum ama neyse. <laughs> Umarım bu videoyu izlemiyordur. Annemin baskı yaptığı bir şey yok. Evet, annem bana hiçbir konuda baskı yapmıyor. Giyimime falan da karışmıyor. Babam da giyimime karışıyormuş gibi oluyor ama karışmıyor, takmıyorlar. Şey, <laughs> telefona çok bakıyorum. Ona çok baskı yapıyorlar. Sürekli hani haklılar aslında. yedi yirmi dört telefondayım. Sizin attığınız yorumlara bakıyorum. Dizi izliyorum. Instagram'da arkadaşlarımla falan konuşuyorum. Haklılar. Ama olsun, baskı yapmamaları gerekiyor bana. Ben özgür bir bireyim çünkü. Handbola nasıl başladın? Ay hand-, <laughs> handbol. Çok seviyorum handbolu. Ee, handbola ben dördüncü sınıfta, üçüncü sınıfta başladım. Bir beden dersiydi. Hava soğuktu hatırlıyorum. Üzerimizde kışlık şeyler vardı. Sonra Hatice hocamız, bizim ilkokul hocamız şey demişti hani kızlar sıraya geçsin, e, bir tane antrenör konuşacak sizinle falan demişti. Ve hatta şey hatırlıyorum, Samet bana dönüp neden kızlar sıraya geçiyor hocam, biz insan değil miyiz falan demişlerdi, demişti. Ondan sonra bir sıraya geçtik. Ömer hocamız işte şey dedi bize. E, handbola gelmek isteyen var mı? Böyle böyle handbol anlattı işte tek tek. Sonra işte gelmek isteyen olursa bana ismini yazdırsın dedi. Ama ben dedim ki babam dedim, anne dedim benim daha bakkala git-, gitmeme izin vermiyor dedim. Tabii ki de böyle demedim. Hocam dedim benim hani babama sormam lazım. Babam okey derse dedim. Evet derse dedim.
Ee, gelebilirim. O da tamam dedi. Sonra en yakın arkadaşım o zamanlar Sıla. O da ailesinden izin aldı. Birlikte handbola gittik ve o gün bugündür handbol oynuyorum. Kulüpte bıraktım ama okulda hala devam ediyorum. Yine nerelisin diye bir soru gelmiş. Nereliyim? İzmirliyim. Ee, karma oluyor mu yoksa dört sene aynı mı? Keşke dört sene aynı olsa demeyeyim ilk sene çünkü o kadar da iyi değildi sınıfım. Karma oluyor. İlk yıl hani okuyorsunuz. Sonra size şey geliyor. Seçmeli seçme kağıdı. Seçmeli ders seçiyorsunuz. Seçmeli dersi o sınıftan aynı kişilerle seçerseniz sizi aynı sınıfta tutuyorlar. Ben mesela Eşref, Melisa, Sueda, Ebru, Zeynep, Sıla falan biz hepimiz aynı seçmiştik ayrılmamak için ve aynı sınıfa düştük. Mesela B sınıfındasın ve arkadaşın var. Onunla ayrılmak istemiyorsan karma olduğu zaman onunla aynı şey yaz, seçmeli dersleri ve saatleri aynı yaz. O zaman aynı sınıfa düşersiniz. Sonra onuncu sınıfı okuyorsunuz. Ee, karma oluyor yani. Sonra onuncu sınıfı okuyorsunuz. onuncu sınıftan sonra da o sınıf olarak eşit ağırlık, sözel ve sayısal olarak ayrılıyorsunuz. Yani on birde de karma oluyor. Ama on ikide oluyor mu? Ay, onda da karma oluyor. on bir on iki arasında oluyor mu onu bilmiyorum. Çünkü daha on bire geçemedim. Videoyu sürekli kesmene gerek yok. Editlemeye ve kameramı, kameranı düzeltsen yeter demiş. Kameramı şu anda düzeltemem. Çünkü elimdeki tek kamera bu yani. Bununla çekemem. Bununla çekersem tost makinesinden izliyormuşsunuz gibi olur. Videoyu sürekli kesmene de gerek yok demişsin ama bilmiyorum. Ben böyle kesik kesik olunca videolar daha çok hoşuma gidiyor. Sizin gitmiyor mu? Ben bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Neyse bakarız ona da. Bu sene liseye gideceğim ve aklımda şey var. Kızlara bir kafe, kızlara bir kafeye gitmeyi teklif etsem tanışma amaçlı hoş olur mu yoksa itici mi olur? Bunu yorumda da cevapladım zaten ama bilmeyen, görmeyen kişiler için de cevaplayayım. Ee, ilk günden bence böyle bir şey yapma. Çünkü hani senin ne olduğunu bilmiyorlar. İyi bir insan olabilirsin ama hani onlar şu anda seni tanımadıkları için ben açıkçası kabul etmezdim. Bir iki hafta geçsin, kızlarla hani böyle kaynaşıyormuş gibi olmaya başladığın zaman onları kafeye davet edersen çok iyi kaynaşırsınız ve hani iyi olursunuz o zaman bence kafeye birlikte giderseniz iki üç hafta sonra. Ama kesinlikle ilk haftadan böyle bir şey teklif etme. Yani etme ama istiyorsan yine edebilirsin ama zaten sınıfta tanışmanız daha makule geçer. Yani kafeye de gitmenize gerek yok aslında. Önerebileceğin güzel şarkılar var mı? Bu aralar eee, çok fazla şarkı dinliyorum. Afili Yalnızlık. Of yani çok güzel. Böyle bayağı enerjik bir şey. Ondan sonra Daha Mutlu Olamam. Zaten bunu herkes biliyordur büyük ihtimalle çok fazla. Love yüz bir çıktıktan sonra herkes e, dinlemeye başladı Daha Mutlu Olamam'ı. Sonra Çoban Yıldızı. Kesinlikle Teoman'ın Çoban Yıldızı. Kupa Kızı, Sinek Valisi falan, bunların hepsini dinleyin. Bunlar çok güzel. Model dinlemeni tavsiye ediyorum. Model yani benim bayıldığım gruplardan birisi. Ne kadar dağılsa da. Sevgililerden falan bahsetmemişsin demiş Melih.
Ee, sevgililer arkadaşlar ilk günden size aşık olanlar olabilir. Benim e, story time videom var biliyorsunuz. İlk çektiğim story time videosunda bir çocuk bana aşık olmuştu ve neler çektiğimi bir ay boyunca, bir hafta boyunca hatırlamıyorum. Anlatmıştım size. Onu izleyebilirsiniz. Gerçekten hani ilk haftalardan size aşık olanlar olabilir ama üst sınıflardan on birler, on ikiler, onlar hemen size yazmaya başladılarsa ve hani sizi tanımıyorlarsa bilin ki bu işin içinde bir iş var. Ya iddia uğruna size yazıyorlar ya da sizi kullanmak için. Hani genel olarak benim hep izlenimlediğim şey on yüksek sınıflar küçük sınıfları kullanıyorlar. Kimseye güvenmeden çıkmayın ama baktınız gerçekten sizi seviyor ki bunu anlamak mümkün müdür bilmem ama hissettiniz diyelim. O zaman çıkabilirsiniz fakat en ufak bir kullanılma izlenimi gördüğünüz zaman ayrılın. Sizden değerli değil. Üst sınıflar yüzde seksen olarak sizi kullanmak amacıyla size yazarlar. yüzde on olarak bir iddia uğruna belki. yüzde on olarak da yine belki sizi seviyorlardır. Bu yüzde onluk kısmı da düşünmek lazım aslında. Hani lop diye atlamayın yani bir yerden bir çıkma teklifi gelirse. Önce aklınızda bir süzün. Şey yapın ne kadar hoşlansanız da. Ha, bir de bir tane soru gördüm, bunu kaçırmışım. Bize ilk aşkını anlatsan. Benim ilk aşkım Kenan İmirzalı, İmirzalı diyemiyorum da Kenan İmirzalı. İşte o bilmem ne oğlu var ya, o gerçekten çok, ben onu çok beğeniyordum böyle. O zamanlar bir dizisi vardı onun, yani aşıktım. Sürekli bilgisayardan fotoğrafını açtırtıyordum anneme. Sarılıp falan uyuyordum, böyle sarılıyordum <laughs> bilgisayara. Ama gerçek olarak ilk aşkım Emre abiydi. Bizim apartmandan ben anaokulu, anaokuluna gidiyordum. O beşe falan gidiyordu galiba ya da altıya yediye. yediye gidiyordu galiba, emin değilim. Çok büyüktü yani. İmkansız bir aşktan, ben bu aşktan asla vazgeçmedim. Sonra bir de ana sınıfında aynı zamanda Doruk'a da aşık olmuştum. Doruk'a da buradan selamlar. Çok severim kendisini. Çok severdim kendisini. Aşıktım bir zamanlar. Bayağı psikopat gibi böyle resimlerini falan öpüyordum. Çok sorduğunuz sorulardan birisi de L G S puanın kaç? Arkadaşlar ben L G S puanıyla girmedim. Normal dönem ortalamamla girdim. Yani toplam dönemler ortalamam benim doksan bir falandı. doksan falandı. Ve öyle bir Anadolu Lisesi'ne kapak attım. Fakat benim devamsızlığım on dokuz gündü. Handball devamsızlıklarım silinmediği için, izinli sayılmadığı için bazı hocalarımız yazmayı unutmuşlar izinli olarak. Ve o yüzden ben işte çok fazla açıkta kaldım fakat ortalamam beni sonradan kurtardı. Bizim o zaman devamsızlık daha önemliydi ortalamadan. Sonra ortalama, ortalamama bir baktılar. Uuu, bu kız zeki galiba kanısına düştüler, fikrine düştüler ve beni aldılar Anadolu Lisesi'ne. Öyle yani. Ama L G S'den aldığım puan üç yüze yakındı ve o zaman üç yüze ulaşan insanlar, üç yüzün üstünde yapan insanlar üç yüz. Yani üç yüz elli falan yapanlar nitelikli okula gittiler. Benim iki yüz yetmiş miydi? seksen miydi, öyle bir şey. Anadolu Lisesi'ne girmek için karne ortalamasına bakıyorlar mı? Benim karne ortalamam yetmiş beş ve normal bir Anadolu Lisesi'ne girebilir miyim? Bizim müdür arkadaşıma ortalamasına sordu. O da doksan dedi. O zaman Anadolu'ya gidersin dedi. O yüzden soruyorum.
Tabii ki yüksek olması çok önemli ama L G S'de ilk önce L G S ile tercihleyeceksen L G S puanına bakıyorlar. Direkt sonra devamsızlığa ve ortalamaya bakıyorlar galiba eşit olma durumunda. Hani mesela son bir kontenjan kalmıştır. Ortalama, ortalamana bakıp belki alırlar ama L G S ile girmeyi düşünmüyorsan bizim okula atıyorum elli beş ortalamayla kırk ortalamayla sırf devamsızlıkları bir iki gün diye gelenler vardı. Fakat hala öyle mi işliyor bilmiyorum ama galiba ortalama daha önemli. Ya yetmiş beş puanla bence bir Anadolu Lisesi'ne gidebilirsin ya. İlk YouTube kanalı, kanalı açtığında ve ilk videonu attığında ailen ve arkadaşların nasıl tepki geldi? Arkadaşlarından nasıl tepki geldi? Dalga geçtiler mi yoksa desteklediler mi? Bu benim ilk YouTube kanalım değil. Benim bir sürü YouTube kanalım vardı. Fakat hani daha çok ilerlemek istediğim kanal buydu, düzenli olarak video attım. Ee, ailemden bir tepki gelmedi. Ailem hala hmm, mesela atıyorum yüz yetmiş abonem var diyorum. Hmm, iyi falan diyorlar. Yani pek takmıyorlar YouTube kanalını. Arkadaşlarım her zaman destekçim oldu. Yani yakın arkadaşlarım her zaman destekçim oldu. Tuğba, Sude, sanaldan arkadaşım Sude. Ondan sonra kim var başka benim arkadaşım? Doğa, Doğa destekçi olmadı. Doğa geri zekalı. Doğa bana destek olmuyor asla. Doğa dalga geçti benimle. Evet, o hani Doğa Korona oldu videosundaki Doğa var ya, o hep benimle dalga geçiyor. Melisa, İrem falan hep benimle bana destek oldular. Bir Doğa köstek oldu. <laughs> Her neyse. Sonra sınıftakiler bunu bu konu bu kanalımı bilmiyorlardı. Fakat aile kanalımızı biliyorlardı bizim. O çok saçma zaten. O aile kanalı zaten aşırı saçma. Sırf teyzem videoları silmemi istemediği için silmiyorum. Videolarımı açıp izliyorlardı sınıfta. Gülüyorlardı o aile kanalına. Ama yani bunu izleseler güleceklerini düşünmüyorum yani. Gülün, umurumda değil yani sonuçta. Kendim istiyorum diye çekiyorum. Siz de YouTube kanalı açacaksanız hani bunu umursamayın. Eğer YouTube kanalı açacaksanız başkalarının dediğini umursamayın. Çünkü hala bu çağımızda sizin Karameşe'nin videosunu izlediğimde bu cümleyi birazcık çalıyorum size ama hala bu çağda kamera karşısında geçip konuşmamız e, insanlara batıyor, insanlara komik geliyor. Bunun bence bir komikliği yok yani. Fazla sinirlendim. YouTube kanalı açacaksanız bence kimin ne dediğini takmayın arkadaşlar. Siz kendi işinize bakın yani sonuç olarak ne istiyorsunuz onu düşünün. Hangi liseye gidiyorsun? Bu en çok soru alan video, soru arkadaşlar. İzmir'de bir Anadolu Lisesi'ne gidiyorum ama ismini veremem. Yani vermemeliyim çünkü hani çektiğim bir sürü vlog var okulda ve aa, şey olmasını istemiyorum. Görünmesini istemiyorum o lisedeki öğretmenler tarafından falan hani. Belki beni tanımıyorlardır. Şu an bu videoyu izliyorlardır. Sonra aa bizim okulda mı kız falan demesinler lütfen. Sonra yine bir soru. Okulun ilk günü serbest gidersek kızarlar mı? Evet, kızma olasılıkları çok yüksek. O yüzden bence serbest gitme derim ben. Neyse, bu kadardı sorularınız. Canım çıktı. <laughs> Sorularınızı cevaplayana kadar ama mutlu oldum. Böyle sorular sorup videomla ilgilenmeniz beni gerçekten çok mutlu etti. Umarım İstediğiniz cevapları verebilmişimdir size. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hala aklınızda cevaplanmamış sorular varsa yorumlara gelin konuşalım. Eğer hani başka insanların açık bir mecrada bunu görmesini istemiyorsanız sorunuzu Gülşah Demirlek hesabına Instagram'dan yazarsanız konuşabiliriz. Ama ilk önce lütfen YouTube'dan geldim yazın. Yoksa isteğinizi kabul edemem. İsteğinizi kabul edemem. Neyse şu an The Walking Dead izlemek istedi canım. Gidip The Walking Dead izleyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa aşağı gelin. Belki bu serinin ikincisini de çekeriz. Öptüm sizi. Görüşürüz.